çadırına götürün! Hünkârım, sözümü kesme! Aslan'a zincir vurulmaz! Bırakın Bey'imizi! Geri basın ulan! Birlikten yüz çevirenler... kılıçlarını kardeşlerine değil... ...bana olsun. Bey'imize vurulan zincir... ...bizim boynumuza dolanmıştır. Adaletime iman etmeyen kim var ise... ...kılıcı kınımdan suysun! Her Türk casusunun sonu böyle olacak. Battal sen yaşa diye öldü. Adi bir suçlu gibi ölümü beklerim. Adaletim karşısında değil Zalus. Öz evlatlarım olsa kanlarında boğarım İshak. O deliği bu şehre sokamayız. O deli şehre girmezse Türkler girecek. Konstantiniyye'de bir evlat gibi fatihini de. Mehmet Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.